Evet arkadaşlar, bu akşamki Karagümrük müsabakasına gerçekten çok istekli, coşkulu başlamak istedik. Onu da yaptık. Bizim lehimize giden müsabaka, şöyle söyleyeyim. Gollerimize de baktığınız zaman gerçekten güzel de goller attık. Bunu söyleyebiliriz. Varyasyonlu goller yani öyle söyleyeyim. Öyle tesadüfi çarptı, girdi falan değil. İyi başladık. Birinci golde soldan müthiş bir orta, harika bir vuruş, kanat varyasyondan. İkinci vuruş, ikinci golde de aynı şekilde. Üçüncü gole de baktığınız zaman gerçekten Münir'in müthiş bir golü var burada. Araya attığı top da çok güzeldi. Şimdi baktığınız zaman yediğimiz golü 2-1'de yediğimiz golü Wallace kaydı, üstüne vurdu, kontrpiyede kaldı, girdi. 2-1. Tamam. Yine dediğim gibi 3-1 öne geçtik fakat <laughs> 3-2'de de adam paylaşımında boksun içerisinde adam adam olman gerekiyor. Golü yedik neyse 3-2 içeri girdik. Tabii ki devam etmek istedik. Oyunumuzu tutarak gol pozisyonları geleceğini de düşünüyorduk bizim açımızdan. Rakip tabii iyi pas yapan, iyi bir takım. Biz de burada pozisyonları, geçiş oyunlarındaki pozisyonları yakalayarak golü attıktan sonra daha iyi durmamız gerektirdiğini söylemiştim. Nitekim de bir pozisyon geldi. Adem'in bir pozisyonu var işte offside, penaltı pozisyonu. Orada öne geçmiş olsaydık yine farklı olacaktı. Ancak maçın kırılma anı dakika 61'de penaltı pozisyonu. Penaltı pozisyonundan sonra tabii kolay değildi 3-2. Çünkü çok erkendi yani 61. dakikada. Tabii orada 3. golde de yine top aslında bizde olması gerekirken 3-3'ü yedik. 4. golde de 3 tane arkadaşımızın arasından kafaya golü vurdu ve 4-3 Karagümrük kazandı. Şimdi oyuna yaptığınız isteğiniz, coşkunuz, arzunuz, iyi oynamak, golleri atmak, kazanmak vardı. Oyuncular burada gerçekten mücadele ettiler. Ancak yediğimiz gollerde tabii bize yakışmayan gollerdi, öyle söyleyeyim. Yine yani bugün mesela savunma anlamında farklı bir dizilişle oynadık. Burada yine bireysel hatalardan gol yediğimiz için mağlup olduk. Ya bu bizi tabii üzüyor. Çünkü kötü oynamış olsanız yani özellikle içeride isteğiniz, tutkunuz olmasaydı o zaman bu kadar üzülmezdik yani. Onu söyleyebiliriz. Ancak futbolun içerisinde bunlar var. Senaryonun 61. dakikadan sonra tabii değiştiğini Kırmızı karttan sonra tamamen Karagümrük'ün lehine geçti. O yüzden dediğimiz gibi üzgünüz. Ancak bu müsabakadan tabii yine dersler çıkarmamız gerekiyor. Bireysel hataları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ve salı günü içeride oynayacağımız Sivas müsabakasına hazırlanmamız gerekiyor. Hemen yarından itibaren onu yapacağız.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam oyuncu değişikliklerinde sizin de bireysel olarak oyuna müdahaleniz söz konusu hocam. Oyuncu değişikliklerinde hatalar var. Oyun sisteminde daha oturmamış. 5 hafta geçmiş hocam. Oyun sistemi oturmamış. İkinci yarıda 3-5-2 ile çıkıyorsunuz. Yani bununla ilgili neler söyleyeceksiniz hocam?
İkinci yarı 3-5-2 ile çıkmadık.
Yani oyun sistemi
Bir dakika, bir dakika şimdi. Müsaade ederseniz ben de cevap vereyim. Siz diyorsunuz ki biz 3-5-2 ile çıktık. Öyle bir şey yok. Orta sahaya adam aldık. Aynı şekilde dörtlüyle devam ettik. Ryan Abit 10 numaraya geçti. Adem kenara geçti. 3-5-2 oynamadık ki. Hangi sistemden bahsediyorsun? Yani bakın, siz de bakın, ben de size söyleyeyim yani. Orta sahamızı güçlendirmek açısından aynı zamanda Ryan Abit'in 10 numaraya çekip Adem'i kenara alıp onda orada ileride geçiş oyunlarını 3 kişiyle sağlamakla birlikte bu değişikliği yaptık. Kaldı ki 19 yaşındaki Jospin son 3,5 maçta, yani ilk Trabzon maçı, ondan sonraki müsabakalarda iyi oynadı. Oyuna girdi, 61. dakikada kırmızı kart yedi.
Semih'le de başlayabilir miyiz hocam?
Efendim?
Semih'le maça başlayabilir miyiz?
Tamam. Başka sorusu olan var mı?
Ya
Buyurun.
Hocam bir önceki maçta 3-5-2 sistemiydi. Bu maçta 4-2-3-1 şeklindeydi. Biraz daha farklı bir sistemle çıktık. Malatyaspor'u Sivasspor'da da farklı bir sistemle mi göreceğiz yoksa oturttuğunuz bir sistem olacak mı bundan sonra? Bu birinci sorum hocam.
hı hı.
Aynı zamanda kırmızı karttan sonra Malatyaspor tam anlamıyla geriye çekilmedi. O direnci gösteremedi aslında. Pek bir direnç gösteremedi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yani o direnci bir türlü sağlayamadı takımda.
Hı, onu da açıklayayım size.
Bir farkla da öndeydik. Son olarak da hocam Ertaç'ın durumu nedir?
Tabii.
Sivasspor maçında Ertaç'ı görecek miyiz? Bir de Abdülsamed'in bugünkü performansı.
Evet. Birinci sorunuza gelince bu takım zaten 4-2-3-1 oynuyordu. Daha evvel de oynuyordu. 4-4-2 aslında 4-2-3-1 formasyonunda geçen seneden itibaren devamlı oynuyordu. Zaman zaman işte Rize'de de üçlü oynadık. Yani Bu sistemin içerisinde önemli olan dediğimiz gibi şimdi sistemde şöyle bir şey söyleyeyim. Bireysel hatalar yaptığınız zaman <laughs> dörtlü oynarsınız, beşli, üçlü, bunu bir kere daha söyledik. Ya şimdi gollere de baktığınızda gerçekten yani uzaktan şut atıldığında ayakta durmuş olsaydı Wallace, yatmış olmasaydı kontrpiyede kalmış olmayabilirdi. İkinci golde içeride boksun içerisinde adam adama kaçırdık. Arkadaşımız orada dikkat etmedi. Onunla beraber olması gerekiyordu. Sistemle alakalı söylüyorum. Ondan sonra üçüncü golde de aynı şekilde aldığımız topu kaybettik. Son golde de 3 arkadaşımın arasına gelip de kafayı vurdu. Şimdi orada direnç açısından şunu da anlatmak istiyorum. Biz oyuncumuzu kaybettikten sonra 4-4-1 sistemine geçtik. 4-4-1 sisteminde kenar alıp ilerideki adamımızı tuttuk. Son 15 dakika aslında Tete iyi gitti. Ben bu kadar beklememiştim. Sakatlıktan sonra Osman'ı aldık. Baktığınız zaman 4-4-1'de pas oyunu çok iyi oynayan rakip bizi zorladı. O dirençliği göstermek istedik. Ancak istediğimiz o pozisyonları bulamadık. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer 3-3'ü bu kadar erken yemiş olmasaydık biz bu maçı en kötü bir şekilde berabere bitirebilirdik. Ama genel anlamında maçın öyküsüne baktığınız zaman maçı izleyebilirsiniz. Pozisyonları da izleyebilirsiniz. Bunları gördük.
Arkadaşlar ilgili hocam.
Ertaç.
Ha pardon, bir de Ertaç'la ilgili bekliyoruz ama biraz zor gibi görünüyor.
Hocam, takımınız 5 haftada 12 gol yedi. Savunmadaki problem çözülmüş gibi görünmüyor. İlerleyen haftalarda savunmaya ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz?
Öncelikle bir şu bireysel hatalardan biraz uzaklaşmak istiyoruz. Savunma anlamında tabii daha direnç, daha iyi olmamız gerektirdiğini, konsantrasyonumuzu yüksek tutmamız gerektirdiğini kesinlikle onu yapmamız gerekiyor. Onu da yapacak arkadaşlarımız var. Onlar hepsi tecrübeli. Baktığınız zaman savunmada oynayan yani bir Sadık, bir Wallace önemli. Şimdi hatta hadi ilk haftada, iki haftada çok istediğimiz gibiydi ama şimdi yavaş yavaş geliyordu. Maalesef onda da bir sıkıntı oldu. Bu tecrübeli arkadaşlarımız bunun üstesinden gelecek kapasitede. Bunları da yapacağız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Burada bizim istediği yapıyoruz, benim bir tane sakatlığı. Arkada hiçbir şey söylemedim.
Hocam.